Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın esnaf ve sanatkarlara müjdeleri oldu. Kredi limitinin artırıldığını söyledi.
Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. iki bin yirmi dört yılını yüzde üç virgül ikilik bir büyüme oranıyla kapattık. Enflasyondaki gerileme Şubat ayında da devam etti. İşsizlik oranlarındaki düşüş istikrarlı bir şekilde sürüyor. Merkez Bankamız dün aldığı faiz kararıyla doğru yönde bir adım daha attı. Biraz daha sabredecek, İnşallah çok daha iyi yerlerde olacağız.
Büyüme ve enflasyon rakamlarını gündemine aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar İftar Programı'nda konuştu. Esnaf ve sanatkarlara müjdeleri buradan verdi. Kredilerinin limitlerinin arttırıldığını söyledi.
iki bin ikide esnaf ve sanatkarlarımıza kullandırılan kredilerin şahıs üstü limiti yalnızca beş bin liraydı. Biz bu limiti genel işletme kredileri için yedi yüz elli bin liraya çıkardık. Bu noktada şu müjdeli haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazineden yüzde elli sübvansiyonlu esnaf ve sanatkar kredi limitini yedi yüz elli bin liradan bir milyon liraya yükseltiyoruz. İş yeri edinme ve ticari araç edinme esnaf kredi limitini de bir buçuk milyon liradan iki buçuk milyon liraya çıkartıyoruz. Ticari araç edinme kredisinde sıfır araç yanında sıfır beş yaş araçları da kredi için dahil ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gündemine fırsatçıları da aldı. İtibarınızı zedeleyenleri ayıklamalısınız diye konuştu.
Sizlerden özellikle son yıllarda ticaret hayatımızı zehirleyen fırsatçılara aman vermemenizi rica ediyorum. Etiket oyunlarıyla hiçbir makul gerekçesi olmayan fahiş fiyat artışlarıyla vatandaşın cebindeki paraya el uzatan bu tamahkarlara ahi kültürüyle yetişmiş esnaf kardeşlerimin meydanı terk etmemesi gerekiyor. Ticaret erbabının itibarı sermayesinden önemli ve değerlidir. İtibarınızı zedeleyenleri öncelikle siz denetlemeli, içinizde barındırmamalı ve ayıklamalısınız.
Yüzlerce yıldır ahi ahlakına sahip olmanın sizlere kazandırdığı değerleri ve erdemleri açgözlü ve fırsatçı esnaf ahlakından mahrum bir avuç kişinin dinamitlemesine müsaade etmemelisiniz.